Böyleli yani, bir de şöyle ikiye böldüğüm için. Selam. <laughs> Bugün sahura kadar ders çalışacağız. <laughs> Tekrardan merhaba. <laughs> Şimdi bugün birazcık şöyle güzel bir ders çalışayım istiyorum. Çünkü Ramazan geldiğinden beri ben pek böyle toparlanamadım. Bir Ramazan'a alışma süreci yaşadım bir süre. Ve uzun bir süredir ders falan da çalışmakta zorlanıyorum açıkçası. Yani başına oturmam hep bir saat falan sürüp hep kalkıyorum çünkü çok yorgun oluyorum. Yani Ramazan'da bu böyle oldu. Tam diğer bir rutini oluşturmuştum. Sonrasında oruçla beraber benim birazcık tansiyonlar düşüyor arkadaşlar. Yani düşük tansiyonlu bir insanım zaten. Bir de hani neyse yani bunları çok konuşmak gerekmez. Neyse ama artık alıştım diye düşünüyorum. Artık vücudum bu duruma alıştı ve hani bir yerden sonra hani bu ayı boş geçmeyeceğiz ders çalışmak hususunda. Yarın da cumartesi, bugün cuma akşamı. Ben de dedim ki bu akşam bir geç saatlere kadar ders çalışayım. Bu haftanın çalışmadığım günlerini bir telafi edeyim istedim. O yüzden oturup başına güzelce böyle birkaç saat çalışıp dinlenip çalışıp dinlenip bu şekilde çalıştığım saate kadar çalışacağım zaten. Çünkü biraz da ben pek gececi bir insan değilim açıkçası. Ama mecbur kaldığım zaman çalışırım yani yapacak bir şey yok. Ama sabah çalışmayı <laughs> tercih ederdim ben açıkçası. Geceleri uyumayı tercih ediyorum. Biraz bünyem böyle sabah insanı şeyleri ama sahurdan sonra ders çalışmak çok zor. Hem ben böyle ders çalışırken ağzıma bir şey atmayı, kahve içmeyi, su içmeyi falan seviyorum. Ve hani ona da alışmışım. Odaklanamıyorum bunlar olmayınca. Bir de aç karnına benim beyin hiçbir şey almıyor. <laughs> Maalesef. Ve o yüzden ben de dedim ki madem yarın da cumartesi iş yok. Hem bu akşam böyle telafi ederim. Hem bayağı da bir ders çalışırım. Sabah dinlenmiş olurum. Yarın bütün gün dinlenmiş olurum vesaire diye düşündüm.
Şimdi başlayacağım paragrafla ya Bismillah diyerek. Sonrasında ne yapacağım pek planlamadım. Ama ÖABT'yi bir iki video falan izlemem gerekiyor. Hatta izleyebilirsem eğer 3 video izlemem gerekiyor. Çünkü bayağıdır ÖABT çalışmadım. Son zamanlarda hep AGS odaklı ilerliyordum. O alan bilgisini birazcık çalışmam gerekiyor. Önce bir paragraf, sonra ÖABT'yi hallettikten sonra rahatlıyorum. Çünkü ÖABT biraz yoğun yani bildiğiniz üzere. Onu da hallettikten sonra tekrar bir konuşuruz. <laughs> Hoşçakalın. Hoşçakalın. <laughs> İlk ÖABT videomu izledim. Notlarımı çıkardım. Şimdi birazcık ara vereceğim. Çünkü hakikaten şaka değil, 2 sayfa not böyleli yani, bir de şöyle ikiye böldüğüm için az görünüyor olabilir ama bayağı not çıkardık. Yoğun bir video çekmiş hoca. Neyse ama bence genel olarak güzel gidiyor yani şu anda hala ders çalışabilecek durumdayım. Zaten daha şu an erken saat 11'e geliyor. Olmuş bayağı. <laughs> Ben oturduğumda 9'du çünkü. Neyse ama böyle devam edeceğiz. Yani olabildiğince zaten kahve falan da açtı beni biraz. Olabildiğince devam edelim ki hani bu haftanın birazcık toparlayabilelim yani çünkü hiç çalışmadım ben bu hafta, yazık bana. Neyse. Şimdi ikinci videomu izlemeye başlayacağım. O yüzden görüşürüz. Eğer çok yorulmazsam yani yazmaktan bir tane daha video izleyebilirim. 3 video izleyebilirim. Ama bu net değil. 3. video net değil.
<laughs> Her açılışta bir tık daha düşük bir modda açıyorum, farkındayım ama yazı yazmak falan bayağı yoruyor açıkçası. O yüzden yapacak bir şey yok. Ne yapalım? <laughs> Neyse, ben 3 tane video izledim ÖABT için. Notlarımı da çıkardım. Şimdi tarihe geçiyorum. Ben bayağıdır tarihte çalışmamıştım. Dedim ki hem tarih çalışayım ve unutmamış olurum. Hem de bir de üzerinden zaman geçti ya, o yüzden çalışmak istedim. Tarihi notlar çıkartayım ve soru çözeyim istedim. Şimdi bir video izleyeceğim. Zaten uzun bir video. Bir buçuk saatlik bir video çekmiş hoca. Onu izleyip sorularını çözüp tarihi kapatacağım. Saat şu an 12.30. 3 tane video izledikten sonra biraz yemek falan yedim. Dinlendim falan. Şimdi bir yarım saat dinlenmiş oldum yani. Şimdi tekrar başlayacağım. Yani çok böyle sahurun vakti 6'da okunuyor ya şimdi ezan. Hani o zamana kadar tutabilir miyim kendimi bilmiyorum. Ama elimden geleni yapacağım. Yani birkaç saat daha çalışabilirsem çok iyi olur. Yani bir 3 saat daha çalışabilirsem çok iyi olur. Çünkü hem dediğim gibi bir haftadır çalışmadım hem de bir tekrar bir motive olmuş oluyorum. Bu şekilde bu akşam çalışırsam bir daha yarın akşam da çalışabilirim hem. Yani öyle düşünüyorum. Hani hafta sonlarını cuma, cumartesi akşamlarını falan değerlendirmem lazım yani anlayacağınız. O yüzden şimdilik görüşürüz. Ben şu tarihe başlayayım.
Ay, arkadaşlar ben elendim. <laughs> Yani gerçekten bu kadar çalışabiliyorum. Gece 1 oldu. Bir en son konuştuğumdan sonra bir yarım saat daha çalışabildim tarih için. Ama çok çok uykum var ve anlamıyorum artık. Bundan sonra sözel olduğu için, bir de artık gece olduğu için çok anlayamadım. Bir de hani işten çıktım falan filan, yani o bugünün yorgunluğu falan da var. O yüzden çok odaklanamıyorum. Buradan sonrasını yarına erteliyorum. Ya sabah uyanınca ya ne zaman uyanırsam daha sonra devam ederiz diye düşünüyorum. Bu vlog bir şeye benzeyecek mi bilmiyorum. <laughs> Ama ana bir konu başlığı asla yok. Neyse. Doğaçlama ilerleyelim bir seferde. Plan olmayabilir her seferinde yani bence. Hadi bakalım. Ben yatış. <laughs> Selamlar herkese. Bugün yeni bir gün. Yeni bir başlangıç. <laughs> Ders çalışmak için. Hava da güzel. Güzel, aydınlık. Akşama da iftara anneme davetliyken dedim ki bence ders çalışmak için çok uygun bir zaman. Hani zaman kaybetmeyeceğim. Temizlik ve yemek yaparak. O yüzden hazır kendimi de iyi hissediyorken oturup birkaç saat ders çalışacağım ve anneme doğru yol alacağız. Uzak biraz annemin oturduğu yer bana. Ama sorun değil ya. Gerçekten hazır iftar ya. <laughs> Sorun değil diye düşünüyorum. Neyse. Oturacağım. Paragrafımı çözeceğim. Sonra tarih çalışacağım. En son tarihte yarım bıraktım çünkü. Onu çalışıp bitireceğim o videoyu. Sonra da AGS'de şey çalışırım. Yani AGS konusu çalışırım diye düşünüyorum. Bir tekrar yapıp. Başka Yani galiba arkadaşlar her dersten bir iki kaynağımızın olması gerekiyor soru çözmek adına. Çünkü kaynaklarda test sayısı çok az bence. Yani benim şu an elimdeki kitaplardan bahsediyorum. Yani başka kaynaklar bilmiyorum ama yani ben onu fark ettim. Yani bir konunun iki testi var maksimum ve bana yetmiyor yani tam olarak kafamda oturması için. Ve aynı şeyleri sürekli de okuyamam. O yüzden haliyle yani bir iki testin olması, birkaç testin olması gerekiyor anlamamız için. Ben öyle düşünüyorum. O yüzden bence bir dersten iki kaynağımızın falan olması lazım. Bakalım yani araştırayım, alayım diyor düşünüyorum. Yani bir iki kaynak, ikişer kaynak olsun diyorum. Grubumuzda bunu konuşalım. Yazayım ben bunu gruba. Konuşalım. Çok güzel bir grubumuz var. Sizi de bekleriz gelmeyenlere. <laughs> Çok güzel bir AGS grubu kurdum. Bakalım. Görüşürüz.
Yeniden merhabalar. En son çektiğim yerden sonra iftarımızı yaptık ve ertesi gün eve geldik ve şu an buradayız. Şöyle ki birazcık geç kaldı bu video, farkındayım. Ben daha erken atarım diye düşünüyordum ama gerçekten yoğunluk ve Ramazan beni birazcık tahminimden fazla zorladı. Bunu zaten videoda konuşmuşuzdur. Ama ne yapalım? Geç olsun, güç olmasın diyorum. Umarım videoyu sevmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı esirgemeyin. Çok seviyorum yorumlarınızı okumayı ve orada sohbet etmeyi. Ve Telegram grubumuza da sizleri bekliyorum. Orada da konuşuyoruz. Ramazan'ın bitmesine de az kaldı. Bitince daha çok yoğun ders çalışırız diye düşünüyorum. Orada da konuşuyoruz bunları. Umarım gelirsiniz. Gelirseniz güzel olur. Herkesi bekleriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.